Vurdum. Başka ne yapayım diyor.
Evet abi.
Buraya aramaya gelmedi Yalçın abi.
Buyur abla, şu kameradan kendisine cevap
Ben niye geleceğim
Buraya
ver, bana değil.
oraya ya?
aramaya gelmedin.
Ben istemeyen kadının yanına ben niye geleceğim ya?
Söz vereceğim. Söz vereceğim, dur.
Buraya aramaya gelmedin. Bıçağı niye çektin? Kartı niye kırdın gittik?
Ya Allah Allah, seni anlamıyorum kayına ben.
Bacınla kaçtığı gün.
Kadın
Ne yazıyor
Bana kayınla...
beni istemiyor ya.
ekranda arkadaşlar?
Ben niye geleyim oraya da?
Bacınla niye kaçtılar da o gün kartı kırdın?
He?
Bana niye ki bir tehdit yapayım?
Ne?
Ben kızımı boşayacağım diye.
Sen kızınla telefonda konuştun, bana söyledin mi? Para gönderdin, bana söyledin mi?
Benden acıkmalıyım. Kızım açtıysa telefonu bana geleceğim diye açtı. 2 ay sonra dedi. Hani nerede kızım benim 2 ay oldu.
Benim hayatım yıkılmış, yuvam yıkılmış.
Benim de ciğerim yanmış.
Sen peşimde koşmuşsun bir ay 45 gün.
Benim de ciğerim yanmış.
Sen hala beni suçluyorsun ya.
Suçlarım. Bıçağı niye çektin benim çocuğuma?
O zaman suçluyorsan git savcıya de ki eşi kaçırdı de, o zaman dava aç, beni sana tazminat davası açayım.
Ha? Bacınla bulun, bacınla bulun. Benim çocuğumu ne yaptıysanız bulun.
Yukarıya iner misin Nilgün?
Kardeşim,
Ha? O bacınla internette niye konuşuyorsun?
yeri belli olmayan adamı ben nerede bulayım ya?
Bacınla niye konuşuyorsun internette o zaman? Bul benim çocuğumu.
Konuyla ilgili bir yazı girin arkadaşlar.
Ha?
Kardeşim ben mi kaybettim senin çocuğunu? Aklı var, fikri var. Kendi niye gitti o zaman? Evine geleydi.
Aklı fikri varsa güzel konuş o zaman. Aklı fikri varsa sahip çıkaydın. 25 gün bacının yanında durdurmayaydın.
Kardeş, bu zamana kadar annelik yapmadınız da bugün mü aklınıza geldi annelik yapmak?
Ha? Niye annelik yapmamışsın? Sen mi doğurdun onu, ben mi doğurdum? Niye yapmamışsın anneliği?
Ne?
Abi şebekacıya girer misiniz?
Doğurmayla mı? Doğurmayla bitiyor mu her iş?
Her iş bitiyor tabii. Ben sana gelini deli 13 sene oldu.
Ben 13 senedir hastaneye, baytara, veterinere, doktora gidiyorum.
Senin çocuğun olmuyor diye hastaneye ben mi götüreceğim senin?
40 milyar borçlandım. Neredeydiniz o zaman?
Çocuğu olmuyor diye ben mi götüreceğim? Götür karınsa.
Abi şu telefonu sen alır mısın ya? Ben bu karıyla görüşmek istemiyorum ya.
Ben çocuğumu bugünlerde ararım. Senin çocuğun için aramam ben. Ben çocuğumu kayıp
Nilüfer abla.
Kardeşim tamam, bulabiliyorsan bul.
olduğu günlerde ararım.
Ben resmi
Sen
Nilüfer abla.
yerlere
bul o zaman.
Nilüfer abla bir dakika, bir dakika.
müracaat ettim. Sen de yanımda geldin benim.
Bu bulsun o zaman.
Nilüfer Hanım bir izin verir misiniz lütfen?
Bu bulsun.
Ahmet bir şey soracağım sana.
Bul benim çocuğumu.
Buyur abi.
Hanımefendi izin verir misiniz? Rica ederim ne olur.
Tamam izin veririm.
Ahmet bir şey soracağım sana.
Buyur abi.
Bu karının kız kardeşinle kaçtığı doğru mu?
Doğru abi.
Efendim Ahmet.
Abi burada bunlar kızını mı arıyor? Benim kardeşimi kötülemeye mi çıktılar bunlar ya?
Senin kardeşin kaybetti benim kızımı. Neredeyse bulun o zaman.
Abi beni dinle abi. Ben size muhatap değilim. Bir dakika bekler misiniz?
Biz de muhatap değiliz bu saatten sonra.
Süre alabilir miyim?
Tamam o zaman kızım sağa sola bulaşma, laf atma, çamur atma.
Ha, ben kızımı bulacağım. Ben kızımı bulacağım. Sen bacın yanında benim kızım.
Tamam kızını bul.
Bacın yaptı, sen yaptın ne yaptıysan. Bıçağı çektin, çocuğumu korkuttun.
Ya bak oraya bak, dinle beni, dinle beni.
Ha.
Bak Müge Hanım'a gittiniz, Elif aradı, arkanıza bak döndünüz, geri oraya gittiniz.
Döndüm geldim.
Şimdi Elif arayacak geri.
Buradan da dönüp gideceğim.
Elif.
Sen arattırıyorsun o zaman. Sen döndürttürüyorsun o zaman. Bul o zaman benim kızımı, ver bana.
Ya nerede bulacağım lan ben senin kızını?
Bulayım ya. Bulmayayım da niye diyorsun arkana dönüp gittin diye.
Nerede bulayım ben?
Uğraşacağım, sonuna kadar uğraşacağım.
Ya uğraş, sonuna kadar uğraş, tamam mı?
Ha.
Sonuna kadar uğraş. Gez oralarda bul.
Sonuna kadar uğraşacağım. O yayını çektirtmeyeceğim o kızı bulasıya kadar.
Allah'tan dilerim ki.
O
Sürem ne arkadaşlar?
Allah'tan ne diliyorum bak.
resim duracak orada.
Allah'tan diliyorum ben sana. Dinle beni bir.
Ha, dile Allah'tan.
Peki.
Allah'tan diliyorum ki inşallah kızını bulursun. Yanına alırsın. Sen de kurtulursun, ben de kurtulurum, tamam mı?
İnşallah ben de onu bekliyorum. Çok iyi olur.
Ha o zaman
Ha.
Nilüfer dur bir dakika.
sağa sola çamur atmadan arayacaksan kızını
Ahmet.
Senin
ara.
Nilüfer
Sağa sola
bacın benim çocuğumu yapar.
bir dakika.
çamur atma.
Nilüfer bir saniye.
Ahmet.
Beni tehdit ediyor her zaman.
Ya Nilüfer bir dakika.
Buyur abi.
Ahmet ben seni bir yayın harici arayacağım, bir şey konuşacağım seninle, olur mu?
Tamam abi, bekliyorum abi.
Yayın harici arayacağım, bir şey konuşacağım. Alın hatta arkadaşlar. Nasılsın abi?
Elif. Elif beni dinler misin?
Bak ben iyiyim diyorum.
Elif. Elif bana bak, ben değil mi anne de. Sen Ahmet'in yanından kaçıyorsun, Funda'nın yanında ne arıyorsun sen Elif? E? Sen kardeşinden kaçıyorsun, bacısının yanında ne duruyorsun sen Elif?
Şu televizyon sesini kıs bakayım, anlamıyorum. Efendim?
Kızım sen kardeşinden kaçıyorsun da bacısının yanında niye kalıyorsun sen? E?
Ya
O onun bacısı, o onun kardeşi, yarın onlar iyi olacak. Bak Funda'yla Ahmet konuşurmuş internette. Sen ortada kalacaksın kızım.
ben de vardım, ben de vardım yanlarında ya, ben de vardım ya.
Ha. Yavrum sen orada ne duruyorsun ya bacısının yanında?
Ben de vardım. Tamam bak ben ne diyorum bak, bir Allah var bir ben.
Ya Nilüfer Hanım siz kızınıza bunları mı soruyorsunuz? Allah'ını seversen kızımı arıyorum diyorsun.
Arıyorum efendim, gelsin.
E onu söyle o zaman ya.
Gel kızım benim yanıma gel, ben de onu diyorum
Yalçın Bey, Yalçın Bey. Alo,
Efendim kızım.
işte.
Kızım benim yanıma gelmeyeceksen Bolu'ya git.
Yalçın Bey.
Gelinin yanına git.
Yalçın Bey.
Beyefendi bir izin verin.